Arkadaşlar herkese selamlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Doğu Karadeniz Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından sözleşmeli personel alımı yapılacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Ve bu ilan itibariyle çok az bir zaman dilimi kaldı. Lütfen bu ilanı kaçırmayın. Ve ilan metni için bakmış olduğumuzda burada yazılı veya sözlü sınav yine yapılmayacaktır. Bu çok güzel bir detay. Ve ilgili K P S S B grubu puan sıralaması esas alınacaktır. Ve iki adet mühendis, beş adet destek personeliyle birlikte bu görmüş olduğunuz pozisyonlar itibarıyla toplam yedi adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Tekrardan hayırlı olsun. Ve, e, hangi pozisyon için başvuru yapıyorsanız lütfen bu aranılan nitelikler ve diğer bilgilerle birlikte incelemiş ve bu şekilde başvurularınızı yapmış olursunuz. Örnek olması açısından hemen bir tanesini incelemiş olalım. Ee, örneğin bir adet mühendis alımı yapılacaktır. Kadın ve erkek ayrım yapılmaksızın ve aranılan nitelikleri itibarıyla Gıda Mühendisliği bölümü lisans programından mezun olmanız ve yine iki bin yirmi iki yılına ait kamu personel seçme sınavından P üç puan türünden de en az yetmiş puan ve üzeri almış olmanız gerekiyor. Ve bu ilan metni için yine genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Ee, örnek olması açısından birkaç tanesini incelemiş olalım. Örneğin kamu haklarından mahrum bulunmamanız veya son başvuru tarihi itibarıyla otuz beş yaşını doldurmamış olmanız veya sosyal güvenlik kurumundan emeklilik olsun veya yaşlılık aylığı almıyor olmak veya tüm pozisyonlar için Ö S Y M tarafından yapılan iki bin yirmi iki yılına ait K P S S B grubundan lisans mezunlar için P üç puan türünden en az yetmiş ve üzeri, orta öğretim mezunlar için K P S S P doksan dört puan türünden de en az altmış puan ve üzeri, e, puan almış olmanız gerekiyor. Ve yine bakmış olduğumuzda burada güvenlik soruşturması yapılacaktır ve arşiv araştırması sonucu olumlu olmanız gerekiyor. Veya, e, çeşitli K K ile kamu görevinden çıkarılanlar başvuruda bulunamayacaklardır. Ve yine bu ilan metni için bakmış olduğumuzda bir Şubat'ta başlamıştı. yirmi Şubat, e, iki bin yirmi üç tarihler arasında kadar devam etmiş olacaktır. Yine E-Devlet platformu Kariyer Kapısı portalı üzerinden başvurularınızı yapıyorsunuz. E, ve posta, kargo veya diğer yollarla yapılan başvurularda kesinlikle kabul edilmeyecektir. Ve bu şekilde, e, başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra, e, adaylar için yerleştirme sonuçları başkanlık resmi, e, web sayfası üzerinden, e, yayınlanmış olacaktır. Ve yerleşmeye hak kazanan adaylar için istenilen belgeleri teslim eden adaylar için atamaları yapılmış olacaktır. Yine asıl, e, sayısı kadar da yedek aday belirlenmiş olacaktır. Bu şekilde, e, umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusuydu. Lütfen diğer tüm alımlar adına da Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacaktır. E, lütfen bu video için de ayrıca beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.